Video başlamış mı? <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün siz biraz sesim kısık gelebilir. Hastayım sanki. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani telefona bant yapıştırıyormuşuz da buralara şey oluyormuş ya. Bu benim eski telefonum arkadaşlar. Böyle bayağı kir çıkıyormuş ya. Onu deneyeceğiz şimdi. Annemin küpesi nerede? Ya arkadaşlar, ben deney yapmak için annemin küpesini aldım. Da şimdi yok. Üstüne mi oturdum? Hayır, az önce şuradaydı. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar buldum. <laughs> Şimdi bantımız. Aynı deney yapacağız şimdi. Arkadaşlar bant biraz büyük geldi sanki. Biraz. Şu kadar parça arttı ya. <laughs> Tamamdır. Bu deliniyor. Ama benim izlediğim videoda içine böyle giriyordu ve kiri alıyordu. Yo, bunda sadece yırtık oldu. <laughs> Acaba küpeyle denediğim için mi? Arkadaşlar siz de görün bir dakika. Ben niye size doğru yapmıyorum ya, beceriksizim. Çok bastırmayacak mıyız acaba? Arkadaşlar bu arada ben de bayağı olan minişlerimi istediğimi yapabilirim. Eğer minişlerimden birine bir şey yapmamı isterseniz, ama boyamak falan değil, yorumlara yazabilirsiniz. Ben hepsini toplu... Duyulmadı değil mi sesim? Arkadaşlar bir de yo, içinde hala duruyor. Yalan da ben yapamadım. Arkadaşlar minişlerimden birine mesela bir şey yapacağım.
Onu siz deyin şöyle yap, böyle yap, öyle yap, böyle yap. Ayşen şunu yap, Ayşen bunu yap. Yani öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada benim artık kuzenimin ismini Shorts'ta paylaştım. Biliyor musunuz bilmiyorum ama artık benim videolarımda Shorts da var. Evet. <laughs> Arkadaşlar, yani eğer sorarsanız bana Ayşen şu minişine şunu yapabilir misin? Kötü bir şey olmadığı sürece yapabilirim. Arkadaşlar, hadi yorumları bekliyorum.